Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen bir deniz şeyi var. Hemen size onu göstermek istiyorum. Uçak alanımız açıldı. Hemen 3. katına geçeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İşte tam burası açıldı. Kızım hadi bakalım gel artık. Anne. Arkadaşlar burası denize giden bir tane yol. Hemen size göstereyim ilk olarak. Bakın arkadaşlar, burası açılan yer, yeni açılan yer. Efendim buyurun, yardımcı oluyorum. Şimdi arkadaşlar videomuzu hemen başlıyoruz. Niye burada temizlik yaptırıyorsunuz? Bilmiyorum işte. Temizleyin şurayı, Allah Allah. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hadi gelin. Yeni uçak açılmış. Gelin bu ön tarafa oturalım. Tamam kanka. Buyurun, hoş geldiniz. Oturabilirsiniz şekilde. Kankalar hadi gelin oturalım. Ama kanka sen arkaya otur. Tamam, ben arkaya otururum. Bağlandı kemerler. Uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen herkes emniyet kemerlerini doğru tutsun. Evet, içecek bir şeyler ister miydiniz? Tabii ki de. İsteriz. Tamam, hemen getiriyoruz. Hostes. Ne oldu hostes? Bir şeyler getirelim. Onlar zenginmiş. Hemen onlar için bir tane şunlardan götürelim. Tabak da alayım. Evet. Hemen gidip getireyim. Evet, gelmiş bulunmaktasınız. Buyurun. Buyurun. Emniyet kemerinizi çözersiniz de mi olacak? Neyse, hoş geldiniz. Geçin. Hadi gelin kankalar. Geldik. Burasıymış. Hadi gel. Kankalar burası da ne? Kanka bizi bekle.
Burası çok farklı bir yer. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun kankalar. Kankalar ya biz nereye geldik böyle? Bilmiyorum, hadi gel. Biraz deniz keyfi yolculuğu yapalım. Yardımcılar gelecek birazdan lütfen. Dondurma satsana. Öf, havuz da çok güzel. Deniz. Uhu, uhu. Dondurma isteyen var mı? Kanka hadi gel, mayolarımızı almadık. Sen şurada yat. Ben de eve gidiyorum kankalar. Tamam, o zaman ben de şuraya uzanırım. Hadi gel. Şunları alalım. Mayo. Bayılırım. Benimkisi bu şekildeymiş. Ama bu şekilde benimkisi. Ben takılarımı çıkaracağım. Şunu çıkaracağım mesela. Kankalar ben ayakkabımı bile çıkaracağım. Şu eldivenlerimi çıkarayım. Çantamı da çıkaracağım. Çıkarayım. Aslında bir şey olmaz. Küpelerimi de çıkarayım. Ayakkabımı da çıkarayım. Çorabımı da daha çıkardım. Kankalar ben şu şapkamı çıkarıp denize atlayacağım. Ben de bekle kanki. Ben bir tane çilekli dondurma alacağım. <laughs> Böğürtlenliymiş bu. Oh be, deniz keyfi çok güzel. Şimdi yerime geldi keyfim. Nom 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 nom. Uhu. Yüzüyorum. Ah, deniz kenarı nerede acaba? İşte burası. Uhu, uhu. Uhu. Çok güzel yüzmek. Kanka sen de gel. Öf, kankam beni mi çağırıyor? Şunu çıkarayım bari. Bileyim. Ayakkabımı çıkarayım. Hangisini giysem acaba? Acaba hangisini giysem? Heh, bunu giyeyim. Bu bari bana yakışır. Kanka bekle, geliyorum.
Uhu. Hadi gel yüzelim kanka. Evet, yüzelim. Uhu. Kanka çok güzel. Evet. Ah, ben gidip... Kanka hadi gel şunlara da binelim. Gel bunları da üstüne binelim. Kanka ben bindim. Uhu. Ben de bineceğim. Bir de şuna bineyim. Uhu. Kanka bayağı güzelmiş bunlar. Bence çok beğendim. Teyzem mi hanımlar? Bakın benim yüzüme. Uhu. Uhu. Biraz daha ileri gideyim. Kanka benim motorum düştü. Bunlar bakın. Oh. Uhu. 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 Birazcık da ben de yüzeyim. Uhu. Uhu. Dondurma güzelmiş bayağı. Kim bunlara binmek ister? Uhu, çok güzel. Çok güzel yüzüyorum. Ben simite bineceğim. Oh. Birazcık rahatlayayım. Merhaba. Merhaba. Merhaba güzellik. Yüzelim mi? Tabii ki de. Kanka bu çok yavaş gidiyor. Kanka bu yerinde duramıyor. Kanka durdur şunu. Aa, kanka çok kötüydü. Gel dondurma yiyelim bari. Dondurma yiyelim, dondurma. Bir dondurma dedi de. Bu mısırlıymış. Mısırlı, ilk defa mısırlı bir şey gördüm. Bu da kiviymiş. Gel kanka birazcık biz oturalım. Ay şunu kapat kanka. Ha, kapattım. Gel oturalım. Kanka ben şu hamakta... Kanka ben yemedim ya. Şunu Canım çok sıkıldı ya. Kanka ne yapsak? Ya bilmiyorum işte, bir şeyler yapalım. Nyam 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 nyam. Kanka deli mi görsen ya, burayı ben çok sevdim. Kanka abart istersen, neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Arkadaşlar yeni uçak yerimizi beğendiniz mi? Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın serimizin. Yani bu seriyi beğendiniz mi? Bütün videolarda hep bunu çekeceğim arkadaşlar. Unutmayın ki 100 bin like gelirse başka bir bölüm çekebiliriz. Sizin için başka bir şey çekebiliriz. Arkadaşlar şimdilik like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Kalp.